Kazanan C V adlı video serimize başlıyoruz. Ee, birinci bölümümüz konusu, konusu e, C V nedir? Evet Alper Bey, e, sizden dinleyelim. C V nedir? E, neden kullanırız? Nerede kullanırız? Ne zamanlar kullanırız? E, nasıl hazırlanmalı ve kim için hazırlamalıyız? Sizden dinleyelim.
Selam İrem. Kazanan C V olayıyla alakalı bir video serisine başlıyoruz. Bu birinci videosu, bir takım kısa videolar çekeceğiz. Bir beş N bir K yapalım öncelikle. Ne hazırlıyoruz? C V, Curriculum Vitae. Türkçedeki eski ismiyle özgeçmiş. Neden hazırlıyoruz? Kişisel olarak kendimizi sunacağımız bir, e, görsel çalışma yapıyoruz. İçinde çeşitli içeriklerin yer aldığı. Nerede kullanıyoruz? İş başvurularında, staj başvurularında, hatta iş ortaklığı kurulurken bile insanlar birbirine verilebiliyor. Ne zaman kullanıyoruz? Bütün kariyerimiz boyunca. Nasıl olması lazım C V'mizin? İçerik ve biçim anlamında optimize edilmiş bir C V olması gerekiyor. Kim için hazırlıyoruz? Ee, bakan göz için hazırlıyoruz. Bu C V'ye kim bakacaksa biz onun için hazırlıyoruz. O yüzden bakacak olan kişinin rahatlığı, bakacak olan kişinin dikkati, bunları ön plana alarak bir hazırlık yapıyoruz. C V nedir? Curriculum vitae. Bu Latince bir kelime. İngilizce'de course of life'ın karşılığı, Türkçedeki karşılığı hayatın seyri. Yani hayatımızın seyrinden bahsettiğimiz ve gerçekten hayatımızın seyrini çok etkileyecek olan bir, e, görsel içerik çalışması. Eskiden yetmişli yıllarda hal tercümesi deniyormuş bunlara. İnsanlar işe girecekleri zaman böyle bir mektup halinde kendi hayat hikayelerini anlatıyorlarmış. Hayatın seyri dediğimiz ona çok uygun. seksenli doksanlı yıllara doğru bu işte özgeçmiş denmeye başladı buna. Türkiye'de çünkü uluslararası firmalar falan açıldı. Daha bir profesyonelleşti iş hayatı. Ee, solda gördüğünüz mektubun aynısının, e, rapor formatında listelenmiş hali gibi bir şey oldu. doksanlarda işte bilgisayarların, e, yayın, yaygınlaşması, M S Office'in yaygınlaşması, herkesin Word kullanmaya başlamasıyla bir C V olayı daha bir profesyonel hazırlanmaya başlandı. iki binli yıllarda bilgisayar olayının, e, ve, e, ne diyelim çeşitli grafik programların, e, devreye girmesiyle beraber C V ile alakalı algı daha da değişti. Artık görsel anlamda gerçekten gözü tatmin eden bir çalışma olması lazım. Sağda gördüğünüz benim güncel C V'min ikinci sayfası. C V'lerimizi Canva'da hazırlayabiliriz. Eğer grafiker, e, ya da mimar gibi bir, e, tasarım bazlı meslek yapıyorsanız, e, kendiniz istediğiniz platformda, istediğiniz, e, u-, uygulamayla ya da tasarım, e, programıyla yapabilirsiniz. Ama onun dışındaki diğer insanların gerçekten kasmasına hiç gerek yok. Canva ücretsiz, yüzlerce şablonu var. Çok da kolaydır kullanması. C V'lerimizin dosya isminin mutlaka adım, boşluk, soyadım, boşluk C V nokta P D F olması lazım. Türkçe karakter kullanmak yok. Mesela İrem senin için söylersek İrem Gül'ü büyük harflerle İrem boşluk Gul C V P D F yapman lazım. Çünkü Türkçe karakteri bazı bilgisayarlar ve telefonlar okumayabilir. İki isimliyseniz hitap ismimizi kullanalım. Ee, mesela neyi kastediyorum? Benim adım Tufan Alper Akyüz mesela.
Alper Akyüz olarak kullanıyorum. C V'de de böyle kullanıyorum, dosya isminde de böyle kullanıyorum, LinkedIn'de de böyle kullanıyorum, hayatımda da böyle kullanıyorum. Size de tavsiye edeceğim şey budur. Diğer isim hitapta kullanılmıyorsa artık onu yük olarak taşımayalım. C V'lerimizin kesinlikle P D F olarak kaydedilmesi lazım İrem. Çünkü, e, İ K'cılar ya da herhangi bir insan C V'mizi deforme edememeli. Üzerinden herhangi bir şeyi silip çıkaramamalı. E, C V'lerimiz iki sayfayı bence geçmemeli. beş yüz kilobayt dosya boyutunda geçmemeli. Çünkü LinkedIn'de, Kariyer nokta net'te, orada burada herhangi bir yerde dosya yüklerken beş yüz kilobayttan daha büyük dosya yüklemeye genelde izin verilmiyor. Bu benim hazırladığım C V Tüneli isminde bir çalışma. Bu, e, çok da popüler oldu. Twitter'da, Instagram'da falan çok paylaştılar bunu. Bu ortalama rakamlarla C V nasıl bir süreçten geçiyor ondan bahsediyorum. bin iki yüz tane C V iş başvurusuna ge-, e, geliyor. Bir beyaz yakalı ilan. Yani işte ne bileyim bir mühendis, bir, e, üst düzey bir insan. Yani teknik okul okumuş üst düzey insanlar için. elli C V görüntüleniyor. on C V'yi seçiyorlar. beş kişi, e, seçilmişlerin arasından görüşmeye geçiyor. üç kişi daha sonraki aşamaya geçiyor. Bir kişi de en son genel müdür ya da patronla görüşüp işe giriyor. Bizim C V'mizin öncelikle bin iki yüz başvuran arasındaki elli görüntülenen C V arasına girmesi lazım. Ondan sonra da on çağrılan kişi arasına kendimizi atmamız gerekiyor ki süreçler ilerlesin. C V'ye ilk bakışta İ K'cılar altı saniye bakıyorlar İrem. Neden? Çünkü az önce dedik ya elli C V'ye bakıyorlarmış. Şimdi elli C V'ye baktığına göre şuradan okuyalım işte. on C V'ye ihtiyacı var aslında İ K'cının. bin iki yüz tane de başvuru geliyor. elli C V'ye bakması yetiyor on C V'yi kenara ayırmak için. yirmi tane pozisyonla ilgilense bu İ K'cı, elli C V'ye baktığını düşünürsek bin tane C V'ye bakıyor. E bu iş ilanı, e, İ K'cının tek işi işe alım yapmak olsa demişim burada esprili bir şekilde. Tek işi bu değil yani. Şirketteki çalışanların her şeyiyle, eğitimleriyle, yemek ticketlarına kadar İ K'cıyla ilgilendiğine göre, e, bir sürü de işi var. Yani sekiz kalem işi olduğunu düşünürsek az önce işte bir bölü elli, bir bölü yirmi, bir bölü sekiz bin gibi bir durum oluyor. Bu yüzden de bir İ K'cının C V'ye sadece altı saniyesi var bakmak için. Bu örnek bir C V var burada. Bir C V'ye altı saniye bakıldığını düşünürsek o altı saniye içerisinde bakan gözü yormamak için bizim C V'deki renklerimizin uyumlu olması lazım. En az içerikle, ne kastediyorum? En az yazı ve en az görselle en çok şeyi anlatıyor olmamız lazım. Yeterli boşlukların mutlaka olması lazım ki boğmayalım okuyan kişiyi ve öf deyip kenara atmasın bir C V'mizi. Hizalamalar, e, problemsiz olması lazım. Mesela bakın şuradaki soldan her şey aynı hizada. Böyle olması lazım. Kusursuz olmalı. Her şey kolayca fark edilebilir şekilde başlıklar altında ve farklı, e, kategorize edilmiş şekilde bulunmalı. Her şeyin başı göze güzel görünmeli. İrem çok önemli. Bu bizim bir görsel reklam çalışmamız gibi bir şey. Göze kesinlikle güzel görünmeli. Fontlar mesela çok önemlidir bunda. Fontların kesinlikle kaba olmaması lazım. Çok detaylı font olmaması lazım.
İlgi alanları, iletişim, dil ve bilgisayar gibi bir, bir takım özelliklerimizi ikonlarla gösterebiliriz. İlk söyleyeceğim, ilk bölümde söyleyeceğim bu kadar.